Yar ben sana eş olam, yoluna yoldaş olam. Geçtiğin köşelerde dikili bir taş olam.
Ey güzel insan! Ya kendine, hayatına, düşüncelerine, etrafındakilere yol verip kör ve sağır bir şekilde vicdanını dinleyerek aklın ile hareket edeceksin, saflığına tutuklanıp sonsuz mutluluklara, umutlarına koşacaksın ya da arzularının sonsuz olmasını istediğin tüm güzellikleri, huzurlu ve mutlu yaşamı terk edip anlık heveslerin kölesi olacaksın. Her şey kendi ellerinde. Kimse sana zorla bir şey yaptırmadı. Sözün bittiği yerin başlangıcındasın. Duygularına hükmedemeyecek kadar basit yaratılmadın. Ama müziğin hükmüne girecek kadar basitleştiysen kurtulmak yine kendi ellerinde. Sonsuz bir yok oluş veya sonsuz umutlara. Hoşça kal güzel insan. Tüm bunlar anlayana çok, anlamayana az gelir. Eğer gerçekten doğru olarak mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsan, sonsuza dek süreceğini, sürmesini isteyeceğin anlarının olmasını istiyorsan, nereye gidersen git, nerede olursan ol, her zaman, hatta aldığın nefesten önce bile şu güzel ve gizemli duayı tekrarla. Allah'ım nasıl olacak bilmiyorum ama kurbanın olayım, yardım et.